Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz Rabia Sena, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoda daha karşınızdayım. Bugün Sohbet Muhabbet Olsun serimizin ikinci bölümündeyiz. Huh, yoruldum <laughs> konuşurken. Evet, bu serimizden bilmeyenler için bir tık bahsetmek istiyorum. Bu serimizde bir konu belirliyoruz ve o konu hakkında işte görüşlerimi, kendi görüşlerimi, kendi yaptıklarımı ve kendi anılarımı anlatıyorum. Bu kadar. Sizler de kendi yaşamış olduğunuz anıları, kendi yaşamış olduğunuz e, ya da yaşamış olduğunuz ya da yaptığınız görüşleri, düşünceleri vesaireleri yorumlar kısmında ya da bizim Discord sunucumuza gelerekten oradan bize yazabiliyorsunuz. Mükemmel bir seri bence diyorum ve gerçekten güzel bir ilgi toplamış olan bir serimiz diyebilirim. Daha ikinci bölümdeyiz ama olsun, ben bu serinin tutacağına inanıyorum. O zaman sizleri hiç bekletmeden videomuza geçelim demeden önce bir saniye dur. Dur bakayım. Sen bir çay kahveni yap. Gel ondan sonra ya. Böyle olmuyor. Kuru kuru gitmez bu. Hadi bir çay yap. Bir kahve yap. Ya da herhangi içmeyi sevdiğin bir şey yap. Gel karşıma, arkana yaslan. Ya telefonu eline al ya da telefonu bir yere sabitle. Nasıl rahat ediyorsan sonra beni dinlemeye başlayabilirsin. Ben bir papatya çayı hazırladım. Yudum alayım. Biraz hastayım arkadaşlar. Boğazım ağrıyor. Konuşurken bir tık zorlanıyorum. Belki sesim de kötü geliyor olabilir. Uf, yoruldum. Evet, o zaman size bekletmeden videomuza geçelim demeden önce bir kez daha dur. Like at, bir abone ol. Lütfen ya. yüzde kırk beşlik bir kısım bize abone olmamış. Üzdü bizi. Üzüldüm yani. elli beşlik kısım abone kısım bizi izliyor. Bir de yüzde kırk beş, yüzde kırk beşlik kısım var. Onlar abone olmamış kısım. Lütfen, lütfen abone olur musun ya? İzliyorsun. Abone olmuyorsun. Oluyor mu hiç böyle şeyler? Neyse ama yine de seni seviyorum. Neticede izliyorsun. O zaman size bekletmeden sohbet muhabbet olsun diyorum ve videomuza başlıyoruz. Haydi video gelsin. Evet arkadaşlar, bu videomuzun konusundan bahsetmeden önce şey, ben az önce çay içiyordum. Çayım bitti. Şey yaparken videonun şey yaptım böyle. Videoyu biraz çektim arkadaşlar. Biraz böyle içime sinmedi. Hani olmamış gibi oldu hissettiğim. Yani öyle olmadığını hissettim. O yüzden dedim bir tane daha çekeyim. O sırada çekim sırasında da içtiğim için bitti. Ben dedim kahve yapayım o zaman şimdi. Biraz hem onun etkisiyle, bitki çayının etkisiyle böyle biraz mayışarak konuşmuşum sonlara doğru. O yüzden dedim biraz da dinç bir şekilde konuşmak istiyorum. O yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim. Neyse, bunu söyledim çünkü ne bileyim böyle bir şey gereksinim hissettim kendimde. O zaman size bekletmeden önce konumuzdan başlayalım. Evet. Bu videomuzun konusu kim benim sevgilim olabilir? Konusu bu. <coughs> Bir yudum alayım. Şey, dokuntu falan yapıyorum.
Evet, konuşacağımız konu bir önceki konumuza göre biraz daha ciddi. Çünkü bir tık daha ciddi olmasının sebebi arkadaşlar konusu, lar eki var ya, hani bir sürü olabilir. <laughs> Ama sevgili konusu bir kişi, o yüzden hani bir tık daha böyle biraz bir tık daha sakat, böyle bir, bir tık, tamam mı? <laughs> Çok fazla bir tık kullandım. Evet. Kim benim sevgilim olabilir? İlk öncelikle nasıl bir insan olması gerekir? Şimdi bir kere her şeyden önce içi güzel olsun. Yeter değil tabii ki de. İçi güzel olması önemli benim için. İçinin güzel olmasına kastettiğim şey ne? Şimdi bir kere yalan söylememesi gerekir. Çok büyük, iğrenç bir şey yalan. İnsanları hayatından kaybettirecek kadar iğrenç bir şeydir. <laughs> Yalan. <coughs> Sonra iyi niyetli olması gerekir. İyi niyetli olması gerekir. Neden iyi niyet? Çünkü mesela kimi insan vardır, sen karşısında otururken bile senin başına şu gelsin, şöyle gelsin, şu kadar kötü şeyler gelsin. Ve sinir olduğu için sana bir sürü şey düşünür. Ama kimi insan da vardır ki böyle geçer karşına ve hoşlanmasa bile hani içi iyi ya, hani, hani iyi niyetli ya, şöyle der. Hiçbir şey demez aslında, yani mantıki baktığımız zaman iyi niyetli insanlar çok fazla karşısındakinin kötülüğünü ya da iyiliğini çok fazla isteyeceğini düşünmüyorum ben. Yani ben kendim öyleyim. Mesela birisi karşısına geçip oturdum, mesela çok tanımıyorum. Yani onun nasıl biri olduğunu bilmiyorum. Ama yine de başına kötü şeyler gelsin istemem. Aynı şekilde kötü şeyler gelsin istemesin yani o karşısında oturan kişi de. Yani az önceki muhabbet şeye göre. Öyle. Karşısındakinin başına kötü şeyler gelsin istemez. Herkesin başına gel- şeyler gelsin ister. Ama mesela illaki bir şey düşünecekse, hani onun hakkında bir şey düşünecekse, karşısında oturan insanın hakkında bir şey düşünecekse der ki işte işi rast gitsin, güzel zaman geçirsin, güzel vakit geçirsin vesaire filan der yani. Kötü şeyler söyleyeceğini zannetmiyorum demez çünkü iyi niyetli insanlar öyledir. Evet. Bu konu böyle, yani iyi niyet konusu böyle diyeyim. İçi güzel olsun dedik ya hani. Başka ne olabilir diye diyeyim. Bak bir noktada içi güzel olsun. Yani aslına baksa bir noktada ben olsun da diyebilirim buna. Ee, bana benzemesi isterim. O burada başladı. Biraz böyle bir şey oldu. Biraz hasta gibi burnum falan çok akıyor. O yüzden biraz kaşındı. Neyse, şu an konumuz bu değil. Ee, böyle iyi niyetli olsun dedik. Bunu, evet. on kere aynı şeyi söyleyen yürek, yürekli Rabia Sena Topçu. Ee, Kendini beğenmiş olmasın isterim. Mesela bak benim böyle hani şey yaparsın. Kendini beğenir böyle. Hani ortamın içinde de böyle ortamın içine eder. Katleder o sohbeti muhabbeti katleder o şey olur. Yani kendini beğenmiş insanlar genelde öyle oluyorlar da. Yani öyle diyeyim. Bir de bilmediği konu hakkında da konuşmasın. Bilmiyorsun, sus abi. Bu normal insanlar için de geçerli zaten. Hani bilmediğin konu hakkında, çok az bildiğin bir konu hakkında sus. Epiktetos da öyle söylemiş mesela. Demiş ki bilmediğin konu hakkında çok fazla bir şey söyleme. İnsanlar senin cahil olduğunu düşünsün ama sen bir şeyler söylersen, e tabii ki de böyle söylemiyorum da anladığım şekilde söylüyorum. Hani an, sözününden anladığım şekilde ben size anlatıyorum diyeyim, öyle diyeyim. Yani mesela öyle demiş işte, e, siz işte insanlar senin cahil olduğunu düşünsün ama sen o, o, o onun bilmediği halde konuştuğu kadar cahil değilsin. Yani o konuşarak daha fazla cahilliğini açığa çıkarıyor. Sen cahil bile olsan o konu hakkında konuşmadıktan sonra yani çok aşırı cahil olmuyorsun bir noktada diyebilirim. Evet. Ya mesela bazı insanlar var. Bak. <coughs> Sinir olurum. Kur'an-ı Kerim hakkında çok fazla bilgisi yoktur. Abi açıp bir kere okumamıştır. Gelip bana burada işte şey alametleri, ah şey ne <laughs> dur, dur, dur kaydı ya, bir sürü kelime var dur. Der ki böyle hani işte kıyamet alametleri bunlar. Kıyamet yaklaşıyor. Allahü Teala ne demiş? Bak ben bu konu hakkında şey yapmak istemiyorum çok fazla. Hani bizim öğretmenimizin söylediği buydu. Demiş ki şey günü bana ben bilirim demiş Allah. Ee, kıyamet gününü ben bilirim. Siz o güne kadar yapacağınız ibadetlerden, işte yapacağınız iyilikleri düşünün. Yani siz şu anınıza bakın. Siz ne yapıyorsunuz ona bakın. Kıyamet günü kopacağı zaman kopacak yani. Buna bir şey yapamazsın sen. O yüzden düşünmenin de bir anlamı yok. Ben böyle düşünüyorum açıkçası. Yani tabii ki de kıyametin kopacağı hakkında tabii ki de şey oluyor. Ama hani kopacak, elbet bir gün kopacak ama bu kimseye alakadar etmez. Bu kimseye çok ilgilenmiyor. Ben bu konu hakkında çok şey bilmiyorum. O yüzden konuşmak da istemiyorum. Ee, yani hani belki şu an benden daha bilgili bir insan izliyordur bu videoyu. Ve bana belki yanlış görüşüm olduğunu yani şey yapabilir. Söylesin. Yorumlar kısmında belirtebilir. Evet. Neyse. Geçelim şu anda. Bu şey değil. Konumuz bu değildir. Ee, evet. Böyle hani boş konuşsun istemem.
Evet, boş konuşsun istemem ama mesela şu benim gibi bir özelliği varsa, hani ben bazen çok yorulduğum zaman aşırı derecede boş konuşurum. Böyle ben fark edene kadar hiç böyle şey yapmam, böyle durdurmam kendimi. Hatta yani bazen hiç fark etmediğim için durdurmam, durduramam da yani. Böyle şey yaparım. Ee, mesela şey bilsin, bilsin isterim bir de benim hakkımda şey. Ben hani ben boş konuşmaya başladığım zaman beni yorulduğumu anlasın. Çünkü ben böyle şey yaptığım zaman genelde sarhoş gibi bir şey oluyorum. Uyku yorgunluğu mu denir? Yani uykusuzluktan böyle, uykusuzken de aynı şey oluyor çünkü. Hani böyle yorgunluk sarhoşluğu mu denir bilmiyorum. Öyle bir içmeden sarhoş oldum dersi ya, aynı öyle oluyorum böyle. Şey falan böyle çok aşırı boş konuşuyorum. Kendim hakkında o kadar çok şey söylerim ki yani bilinçaltımda yatan böyle en ufak gereksiz bir fikri bile söylerim. Çok şey söylerim ama ben bunun hiçbir farkına varmam. Böyle sonra bakarım, aa ben ne söylüyorum falan. Sonrasında ben hatırlarım, derim lan ben bunları niye söyledim? <laughs> Hani onu anlasın. Benim o boş konuştuğumun, hani onun yorulduğumdan dolayı olduğunu, yani zaten onu tanıya tanıya anlayacak. Beni tanımayan birisi asla sevgili olacak değilim. Ee, <laughs> çok atarlandım şu an. Hayırdır lan sen? <laughs> Falan demişim. Yani öyle düşünüyorum ben açıkçası arkadaşlar. Beni bir kere en önemli konulardan bir tanesi. Benim onu, onun da beni çok sevmesi gerekir. Ama bak şu noktada şey yaparım, değinmek istiyorum. Hiçbir zaman kendisinden fazla sevsin istemem. <coughs> Evet. Veya ben de kimseyi kendimden fazla sevmem. Çünkü birisine kendinden fazla sevdiğin zaman hem değer vermiş olursun ya. Hani birisine kendinden fazla değer verdiğin zaman, hani şöyle düşün. Temelini o insan yaparsan, o insan giderse o bina ne yapacak? Yıkılacak. Ama temelin kendin olursa sen gitmeyeceksin. Yani ölene kadar buradasın. Hani öldüğün zaman da zaten o bina yıkılsa da boş diyebilirim. Yani sen git, gittiğin zaman yani <laughs> sen toparlayamıyorsun. Ama başkasını temele koyarsan o insan senin hayatından ayrıldığı zaman o bina yıkılacak. Duygular yıkılacak. Hevesler yıkılacak. Hayal kırıklıkları, acılar vesaireler filan. Gerek yok o kadarına. Hani aşk acısı <coughs> gereksiz bir acı bence bir noktada. Çekmiş bir insan olarak konuşuyorum. Evet, gereksiz bir şey, zaman kaybı.
Hatta bir tane şey vardı. İşte hani böyle bir arkadaşım vardı benim. İşte bana de, ayrılma sebebi şuydu benden. Ben onun her istediğini yapmıyordum. Hani işte şuraya gidelim mi? Hayır. Öpebilir miyim? Hayır. Hayır, hayır. Çok fazla hayır. Ama istediği şeylere bakar mısın? Çok kötü şeyler yani benim için. Ben yapmam böyle bir şey. Anladın mı? O yüzden hayır derdim. O da dedi ki en sonunda sen dedi her şeyime hayır diyorsun. Hiçbir şeye izin vermiyorsun. O zaman bitsin dedi. Ben de dedim ki tamam öyle olsun. Ne yani ayrılacak mıyız dedi. Ben dedim ki sen öyle istiyorsan öyle olsun bu sefer. Oğlum valla ben çok korkulacak insan <laughs> falan yapıyormuşum. Şaka şaka. Yani bir de şöyle bir özellik de önemli. Ne kendini çok övsün ne de kendini çok yersin. Hani bizim az önce bir arkadaşlık muhabbetinde de bahsettiğimiz gibi aslında bak arkadaş gibi olsun şeyimiz. Bunu da söyleyeyim. Çünkü bir insanla ben arkadaş olmaya, arkadaşını zaten çok iyi tanırsın. Ee, çok iyi tanımadığın birisiyle de tak diye sevgili olamazsın. Çünkü benim prensiplerime göre ben birisiyle sevgiliysem o kişiyle bir e, gelecek hayalim vardır. Yoksa ondaki ben zaten sevgili olmam. Arkadaşım mesela diyelim ki arkadaşım senin sevgilin olabilir daha sonradan. Yani bu olmuştur hatta yani. Benim birçok sevgilim arkadaşımdan sonra, arkadaş aşamasına geçtikten sonra olmuştur. Yani bir noktada ben şöyleyim aslında. Yani tanışıyorsun, tanıyorsun. Sonra uzun yıllar içerisinde oluyor tabii bu dönen şeyler. Yani bu çok kısa da bu uzun yıllar içerisinde oluyor. Sonrasında arkadaş oluyorsun. En sonunda da bir sevgililik mertebesi. Zirve, <laughs> zirve nokta falan diyormuş. Yani böyle. Bir noktada böyle oluyor. Ama bazen de şöyle oluyor. Tanışıyorsun. Çok daha uzun yıl tanıyorsun. Yani o arkadaşlık konusu kadar da çok uzun süre tanıyorsun. Ama tam bir arkadaş değilsin. Flört de değil. Ee, şey tanış, tanıyorsun işte. Sonrasında sevgililik. Yani o arkadaşlık muhabbeti atlayıp da geçebiliyorsun ama daha uzun yıl gerekiyor. Yani benim sevgili, birisiyle sevgili olmam için gereken minimum süre abicim beş yıl, beş altı yıl, dört yıl diyebilirim. Yani arkadaşlık gibi düşünebiliriz bir noktada bunu diyebilirim. Arkadaşlık en az da benim en az e, dört sene tanımam gerekiyordu. Ya birisinin benim arkadaşım olabilmesi için. Yani bunda da öyle olabilir diyebilirim. Yani mesela bak birisini çok tanımadan birisinin hayatına dahil olmak kadar yanlış bir şey yok. Bak ailesini tanıman gerekir. Kendisini tanıman gerekir. Ailesini tanıman gerekir. Neden?
Böyle bir şey. Çünkü o aile büyüttü o kişiyi. Hani aile zaten düzgünse o kişi de düzgün olma ihtimali çok yüksektir. Ha şu şöyle bir söz var. İşte kimi zalimden ne alim, kimi alimden ne zalim doğar diye bir söz vardı da bu söz çok doğru değil yani bence. Çünkü bir insanlar nasıl bir ortamda yetişiyorsa öyle olur bence. <clears throat> Yani o binde bir gözüken, hatta milyonda, hatta trilyonda, hatta katrilyonda gözüken bir olasılık gibi bir şey düşünebiliriz. Neyse. Böyle <laughs> diyeyim. Bu konu birazcık böyle şey bir konu. Hani kullanacağım kelimelerin <sighs> biraz zorluk çekiyorum bu videoda. Çünkü yanlış bir kelime kullanmak istemiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın diye. Öyle diyeyim. Yani e, yani sevgili bu, bu yani başka bir şey yok gibi. Yani evet. Bir sorunuz belki olabilir. Bu sorun da hemen şöyle, yani belki merak ediyorsunuz, belki etmiyorsunuzdur. Benim sevgilim var mı? Yok. Hatta bir videomda söylemiştim diye biliyorum. Bir de hoşlandığım biri var mı diye sorabilirsiniz. Evet, var. Çok tatlı bulduğum, çok sevdiğim, böyle çok sevdiğim diyemem çünkü ben sevmek kavramı bana göre e, tanıdıktan sonra olan bir kavram. Hani çok iyi tanıdıktan, hani arkadaş olursam bir insanı severim. Sevgili olursam da sevmiş olurum diye düşünüyorum. Bu hoşlantı olarak düşünüyorum. İki senedir hoşlanıyorum ama olmaz. Çünkü kendime söz verdim. Nasıl bir söz? Hemen onu da söyleyeyim. Ben zaten bu e, yazın bu sözü kendime verdim. Kendimi, kariyerimi, kariyerim yükselecek. Kendi ekonomik özgürlüğümü kazandığım zaman büyük bir arkadaş ortamına girebilirim. Girmeyebilirim. Tek tük arkadaşım da olabilir. Sıkıntı değil ama o zamana kadar olmayacak çok fazla arkadaşım. Artı bir de sevgili muhabbeti olmayacak. Hani şu an sevgili muhabbeti etmiş olduğum gibi oldu da hani sevgilim olmayacak diyeyim. Ve bu sözümü de tutuyorum. Tutmaya özen gösteriyorum. Böyle şey yapacağım. Yani hoşlantı muhabbetinde de şöyle bir şey var. Ha ben kendimi o noktada durdurabiliyorum. Yani şu var. İşte abi ay bana soğuk davrandı. Ben ne yapacağım bugün? Bugünüm bitti gitti. Ay çok kötü bir gün geç. Öyle bir şey yapmaması çünkü umurumda değil. Bana nasıl davrandı umurumda değil. Bu arada ben sevgimi de çok göstermem. Yani öyle bir ortamda. Çünkü ve kendime böyle bir söz vermişken yapmam böyle bir şey. <coughs> Yani e, hatta çoğu kişi bana der ki sen hiç sevdiğini göstermiyorsun, emin misin onu sevdiğini, böyle şey yapar. Ben de şey derim, hemen düzeltirim. Derim ki ben onu sevmiyorum, ben sadece ondan hoşlanıyorum <laughs> derim. Bazı ortamlarda da böyle çok yorulduğum ortamlarda da derim ki işte mesela işte diyelim ki spor bir aktivitesi gerçekleştiriyor. O da orada diyelim ki onun yaptığı spor var. Mesela böyle bazen böyle boş boş konuş. Vay helal olsun aslanım benim yürü be filan yaptığım hareketler de vardır da ben onu herkese yaparım. O nokta öyledir yani. Birisini övüyorsam yani onu çok sevdiğim anlamına gelmez. Birisini övüyorsam o anki ruh halim öyle istiyordur. O yüzden öyledir de diyebilirim. Evet, bu videomuz böyle oldu. Bir tık <coughs> belki çok net bir video olmadı ama böyle yani. Çok anı da anlatmadık. Anı anlatmadık hatta belki. Yani olsun. <laughs> Bu videoda böyle olsun. Çünkü konumuz bir tık daha şeydi. Anı anlatmaya kalksak <laughs> yanlış anlaşılmalar olabilir yine, öyle diyelim biz. O yüzden bu kadardı şimdilik. Görüşmek dileğiyle diyelim. Bay bay diyelim. Yani biraz heyecanlandım. Bu video biraz heyecanlı bir video oldu. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay.